Herkese merhaba. Neşeli bir günden herkese merhaba. İçimizdeki neşe, içimizdeki coşku, o tatlı çocuk neşesi eğer aktifse bu dişil enerjimizin iyi bir seviyede olduğunu, olduğundan bizleri haberdar eder. O yüzden hepimizin öncelikle neşesi bol olsun, yaşam enerjisi bol olsun, coşkusu bol olsun. Sizlere bugün biraz tamlık ve bütünlük duygusundan bahsetmek istiyorum. Ee, özellikle kadın danışanlarımla çalışırken ruh eşi konuları ile ilgili fark ediyorum ki aslında herkes içsel olarak bir eksiklik duygusu içerisinde ve bu eksikliği dışarıdan tam etme eğilimindeler. Bu doğru bir arayış değil arkadaşlar. Bundan sizleri haberdar etmek istiyorum öncelikle. Önce kendi içimizde tam ve bütün hissedeceğiz ki bize dışarıdan gelen yeni titreşimlerde ve bu titreşimdeki partnerlerde tamlık ve bütünlük duygusu içerisinde olsunlar. Ee, şöyle enteresan bir şeyle karşılaştım geçen hafta iki tane danışanımdan. Dediler ki biz kendi içimizde çok tam ve bütün hissediyoruz ama acaba bu kötü bir şey mi? Çünkü tam ve bütün hissettiğimiz için artık partner arayışımız kalmadı. Bundan dolayı acaba yalnız mı yaşayacağız? Bu da yeni bir korku tetiklenmesi oldu ama ben bunu duyunca dedim ki lütfen böyle yapmayın. Siz şu anda çok iyi bir yerdesiniz. Tam da olmanız gereken yerdesiniz. Bu tamlık ve bütünlük duygusu o kadar kıymetli bir şey ki hepimizin yaşam boyu aradığı o içsel muhabbeti yakalayabilmek için çok kıymetli. Eğer ki içsel muhabbetimiz tamsa zaten dışarıdan kendi içsel muhabbetini tamlamış ve bizimle paylaşmaya gelen partnerler olacaktır. Dolayısıyla size bugün tam ve bütün olmanın hissini yüklemek istiyorum. Evet diyenlere yüklenecektir. Gününüz aydınlık olsun. Herkese sevgiler, selamlar.